Donald Trump yönetimi dün gece tüm demokratik dünyayı şoke etti ve Putin ile Xi Jinping gibi diktatörleri sevindirdi. Trump yönetimi Avrupa'da istikrarı sağlama yaklaşımını değiştirmeye kararlı ve bunun için Amerika savaş sonrası temel ilkelerden vazgeçmeye hazır. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenlik stratejisinde belirtiliyor. Bu garantiler Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri güvenlik taahhütlerini içeriyordu ve bunları isteyen ülkeler Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü'ne katılıyordu. Şimdi ise Trump'a Rusya'yı yatıştırmak için NATO'nun genişlemesini durdurması ve tarihte bir daha asla yeni üye kabul etmemesi çağrısı yapıldı. Ayrıca Trump'a Rusya ile acilen barışması çağrısında bulunuldu. Avrupa buna yanaşmazsa Amerikalılar böyle bir dostluğu zorla dayatmaya hazır. Trump'ın stratejisinde Rusya'nın Ukrayna'ya savaşı açıkça belirtiliyor. Korennoy, Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarı Ukrayna'daki askeri eylemlerin hızla sona erdirilmesi için anlaşmaktır. Avrupa ekonomisini istikrara kavuşturmak, istemeden bir tırmanmayı veya savaşın genişlemesini önlemek ve en önemlisi Rusya ile ilişkilerde stratejik istikrarı yeniden sağlamak amacıyla. Peki neden giderek daha fazla uzman Donald Trump'ın yeni Amerika Birleşik Devletleri güvenlik stratejisini düşmanlara karşı değil, müttefiklere karşı yönlendirdiğini söylüyor? İşte bu bölümde de bunu konuşacağız. Benim adım Alexey Piçi. Bu konuyu birlikte tartışalım. Başlamadan önce bu kanala abone olup beğeni bırakın, yorum yazın ve Telegram kanalım Piçi News'a abone olun. Link açıklamada. Haberleri orada anında paylaşıyoruz. Eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını desteklemek isterseniz bunu herhangi bir bağış veya ücretli abonelikle yapabilirsiniz. Bağlantı bu videonun açıklamasında. Her desteğiniz için minnettarım. Yani önceki bölümlerden birinde daha dün Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni ulusal güvenlik stratejisine tam olarak nelerin dahil olduğunu ayrıntılı olarak anlattım. Bu belgeler nedir? Avrupa ve Ukrayna'ya etkileri ne olacak? İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Bu bölümde Trump'ın stratejisini düşmanlara karşı değil, müttefiklere ve ortaklara karşı nasıl yönlendirdiğini birlikte analiz edeceğiz. Bugün Bloomberg'de ilginç bir alıntı var. Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa arasındaki ilişkilerde bir çatlak var. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana dünya politikasını belirleyen ilişkiler, Washington'un güncellenmiş ulusal güvenlik stratejisinde açıkça ifade edildi. Burada Amerika Birleşik Devletleri Rusya veya Çin'i değil, Avrupa'yı eleştirdi. Yani 33 sayfalık belgenin tamamını okursanız, o kadar da uzun değil, şunu görebilirsiniz ki Başkan Donald Trump yönetimi tarafından yayımlanan ve bizzat Beyaz Saray'ın başkanı tarafından imzalanan yeni Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Stratejisi, 20. yüzyılın ortasındaki küresel gündemden önemli ölçüde sapıyor. Avrupa kıtasının onlarca yıllık ekonomik durgunluk ile siyasi ve kültürel başarısızlıklar nedeniyle medeniyetin yok olmasıyla karşı karşıya olduğu uyarısı yapılıyor. Ama en çarpıcı olanı belgede doğrudan şu alıntının yer alması. Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm dünya düzenini bir atlas gibi omuzladığı günler geride kaldı. Bu alıntıyı aklınızda tutun. Trump'ın ekibi açıkça belirtti. Amerika Birleşik Devletleri artık lider değil ve dünya jandarması da değil. Amerika'nın dünya düzenini ayakta tuttuğu zamanlar geçti ve Trump diyor ki, sadece kendimizle ilgileneceğiz, geri kalan herkes artık umurumuzda değil. Bu strateji aslında Trump'ın Beyaz Saray'a dönüşünden bu yana aylardır açıkça görülen şeyi resmileştiriyor. Amerika Birleşik Devletleri kendi sözde arka bahçesine odaklandı ve Trump'ın önce Amerika doktriniyle NATO'ya üye Avrupa ülkeleri arasında bir ayrışma görüyor. Daha da ilginci, 33 sayfalık Trump stratejisinin Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşından neredeyse hiç söz etmemesi ve Rus diktatör Vladimir Putin'in Ukrayna'ya yaptığı işgale dair tanıdık bir bahaneyi tekrar ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO'nun sürekli genişleyen bir ittifak olduğu algısını sona erdirmeye odaklanması gerektiğini iddia ediyor, alıntı yaparak. Ve biliyor musunuz, burada durup bu durumu biraz daha ayrıntılı inceleyeceğim. Çünkü bu gerçekten çok vahim bir durum. Trump yönetimi, Ukrayna'daki savaşla ilgili gerçekçi olmayan beklentilere sahip olan Avrupalı yetkililerle aynı fikirde olamıyor. Bu stratejide de var. Bu yüzden Washington, Avrupa'nın savunma sorumluluğunu devretmeyi, Rusya ile ilişkileri istikrara kavuşturmayı ve NATO'nun daha fazla genişlemesinden vazgeçmeyi planlıyor. Ama sonrası tam bir şok. Donald Trump yönetiminin Avrupa politikasındaki önceliklerinden biri stratejide belirtilmiştir. Alıntı şöyle: NATO'nun sürekli genişleyen bir ittifak olarak algılanmasına son vermek ve bu tür bir gelişmenin gerçekte yaşanmasını önlemek. Devamı var. Lütfen bana hatırlatır mısınız? Dünyada NATO'yu sürekli genişleyen bir ittifak olarak kim algılıyor? Sadece Rusya, sadece Moskova halkı kirli ağızlarıyla NATO'nun genişlediğini, bize saldıracaklarını, NATO'nun bize karşı olduğunu haykırıyor. Ve işte Donald Trump diyor ki, dinleyin, Ruslar böyle düşünmesin diye hadi bu NATO'yu donduralım ve bir daha asla genişletmeyelim. Çünkü bu Rusya Federasyonu ile istikrarlı ilişkilere katkı sağlamıyor. Hatırlatayım, NATO tam da Sovyetler Birliği dönemindeki vahşi Ruslar yüzünden kuruldu. Şimdi Trump diyor ki, bakın oradaki Ruslar çok endişeli, NATO'yu sürekli genişleyen bir ittifak olarak görüyorlar, bunu önlemek gerekiyor. Ama bu çağrının nereden çıktığı açıkça belli.
Ukrayna'nın NATO'ya kabulünün yasaklanması, Ekim-Kasım'da Putin'in elçisi Kirill Dmitriev'in önerisiyle Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff'un hazırladığı 28 maddelik barış planında yer aldı. Avrupalı yetkililer ve analistler bunun NATO'nun otoritesini zedelediğini, çünkü böyle bir adımın ittifakın üyelik kurallarını değiştirmeye zorlayacağını belirtti. Bir kel kafalı cüce Vladimir Putin'in bir şeyden memnun olmaması yüzünden böyle bir adım Amerika Birleşik Devletleri'nin örgütün politikasına bağlılığını da sorgulatırdı. Ve şimdi Bloomberg'den bir alıntı yapacağım. Strateji yeni siyasi direktifler içermeyen ancak mevcut Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin resmi siyasi söylemini yansıtan bir belgedir. Çoğu zaman şok edici, alışılmadık ve ekonomik olarak yıkıcı olan tarifeleri de içeren küresel meselelere yaklaşım, Kanada'ya saldırı düşünceleri, Ukrayna'ya yönelik tiratlar ve Pekin ile Moskova ile sürekli temaslar. Belgede Trump'ın bu yıl Birleşmiş Milletler'de kullandığı sert dil kullanılmıyor. O zaman bazı ülkelerin saldırıya geçtiği konusunda uyarmıştı. Ancak mesajın özü aynı kalıyor. Strateji ayrıca ticari diplomasiyi ve Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin canlanmasına katkıda bulunan dış politikayı vurguluyor. Belge, bunu Amerika'nın küresel konumunun temeli ve silahlı kuvvetler için gerekli bir zemin olarak tanımlıyor. Burada bile Trump işi öne çıkarıyor. Oysa önceki strateji versiyonları eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden döneminde ve bu arada Donald Trump'ın ilk döneminde Çin ve diğer rakiplerden gelen tehditlere odaklanıyordu. Ve Avrupa'yı eleştirmek yerine müttefiklerle işbirliğine odaklanıyordu. Ayrıca Trump'ın yeni stratejisinde Kuzey Kore'den hiç söz edilmiyor, adeta yok sayılıyor. Bu artık bir tehdit değil ama daha komik olan bu da değil. Ulusal Güvenlik Stratejisinde Amerika Birleşik Devletleri'nin kara saldırılarıyla aktif olarak tehdit ettiği ve Trump'ın küresel olarak en büyük tehdit olarak nitelendirdiği Venezuela'dan bile bahsedilmiyor. Hatta Batı Yarımküre'de hiç bahsedilmiyor. Aynı zamanda Rusya ve Çin gibi geleneksel jeopolitik rakiplere yönelik söylem oldukça ölçülü. Trump'ın ilk dönemindeki 2017 güvenlik stratejisinde bu iki ülkenin Amerika Birleşik Devletleri'nin değer ve çıkarlarına zıt bir dünya oluşturmak istediği ifade ediliyordu. 2017'de Trump bunu söyledi, 2025'te ise onlarla istikrarlı ilişkiler kurmalıyız diyor. Bir kez daha, bir kez daha. 2025 versiyonunda Trump, 2017 versiyonuna göre Amerika Birleşik Devletleri'nin değerlerine ve çıkarlarına karşı bir dünya kurmak isteyen iki ülkeyle normal, iyi iş ilişkileri kurmak gerektiğini söylüyor.
Bu sefer belge, Amerikan elitlerini Çin'e yönelik başarısız politika izlemekle suçluyor ve bu ülkenin, alıntı yaparsak, zengin ve güçlü hale geldiğini ve servetini ve gücünü önemli bir avantaj elde etmek için kullandığını iddia ediyor. Mantıken, belge Trump'ın Çin ile ekonomik ilişkilerde dengeyi yeniden kurma vaadini müttefiklerle işbirliği yaparak destekliyor. Hangileriyle, saldırdığın müttefiklerle mi belli değil. Stratejide ayrıca fiziksel ve dijital altyapı kurmada başarılı olan Çinli şirketlerden de bahsediliyor ve Amerika ile müttefiklerinin sözde küresel güney için ortak bir planı henüz formüle etmedikleri, hele ki uygulamaya koymadıkları kabul ediliyor. Belgede şu belirtiliyor ki,
Сдерживание китайского вторжения на Тайвань остается приоритетом, но американские вооруженные силы не могут и не должны делать это самостоятельно, подчеркивая, что страны региона должны увеличить расходы на оборону и предоставить армии США больше доступ к портам и другим объектам.
Her şey mantıklı çünkü aslında Trump nihayet Avrupa'dan ayrılmak ve tamamen Hint-Pasifik bölgesine odaklanmak istediklerini kabul ediyor. Belgede Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısından yalnızca kısaca bahsediliyor. Stratejiler Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşı bitirme çabalarının Avrupa ekonomilerini istikrara kavuşturmaya, tırmanmayı ve Rusya ile stratejik istikrarsızlığı önlemeye odaklandığını vurguluyor. Bu, Trump yönetiminin Washington ile Moskova arasındaki ekonomik işbirliğini barış sürecine dahil etme hedefini de yansıtıyor. Ama en önemlisi, Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Stratejisi, işgalin sorumluluğunu Moskova'ya yüklemiyor ve Rusya'nın savaşını kullanıyor. Ukrayna stratejisi. Trump, Avrupa'yı daha fazla eleştirip, savaşı bitiremeyişinden duyduğu hayal kırıklığını dile getirerek, neredeyse Avrupa'nın Rusya'nın saldırısından sorumlu olduğunu söylüyor. Ruslarla anlaşmak gerekiyordu, şimdi önerdiği şeyi yapmak gerekiyordu, diyor ki, kirli Ruslarla dost olmak, onlarla iş yapmak gerekiyordu vesaire. Tüm strateji, J.D. Vance'in Şubat'ta Münih Güvenlik Konferansı'ndaki yüksek sesli konuşmasını hatırlatıyor. Avrupalı liderler J.D. Vance'in Şubat'taki AB eleştirisinden beri üzerinde uzlaşılmış bir yanıtı formüle etmeye çalışıyor. Belge ayrıca Donald Trump'ı barışın başkanı olarak konumlandırmaya yönelik bir ima ve iş temelli diplomasinin çatışmaları çözmeye nasıl yardımcı olabileceğine dair yeni bir vurgu içeriyor. Afrika'ya ayrılmış bölümde strateji, gerginliklerin ve savaşların hüküm sürdüğü bölgelerde ticari işbirliğini teşvik ediyor. Yani hadi ticaret yapalım, her şey yoluna girecek.
Ve Donald Trump Avrupa'yı eleştirmek yerine sadece onun tecrübesine bakmış olsaydı, herkesi ticaret yoluyla barıştırma stratejisinin başarısız bir strateji olduğunu bilirdi. Neyden bahsettiğimi açıklayayım. Almanya Şansölyesi Angela Merkel, Ruslarla birçok karlı ticari anlaşma yaparsa, onların savaşmasının karlı olmayacağına %100 emindi. Merkel tüm bu Kuzey Akım projeleri ve Moskova ile yapılan büyük işlerin barışın garantisi olduğuna yürekten inanıyordu. Angela Merkel, Rusya ile Avrupa arasında büyük bir ticaret hacmi olursa, Rusya'nın bunu riske atmayacağına ve barış içinde yaşayacağına inanıyordu. Hepimizin bildiği gibi Merkel yanıldı ve Trump şu anda tüm dünyaya tam olarak aynı şeyi öneriyor. Hadi ticaret yapalım, o zaman savaş olmayacak diyor. Bütün bunlar felakete yol açabilir. Daha önce bildirildiğine göre Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'nın 2027 yılına kadar NATO'nun konvansiyonel savunma yeteneklerinin büyük bir kısmını istihbarattan füzelere kadar üstlenmesini istiyor. Bazı Avrupalı yetkililer bu katı süreyi gerçekçi bulmuyor. Amerika Birleşik Devletleri'den Avrupa ülkelerine böyle bir yükün kaydırılması Washington'un askeri ortaklarıyla işbirliğini kökten değiştirecek. Reuters'a göre Amerikalı yetkililer Avrupalıları uyardı. Avrupa 2027 süresine uyamazsa Amerika Birleşik Devletleri bazı NATO savunma koordinasyon mekanizmalarına katılımını sonlandırabilir. Genel olarak gördüğünüz gibi sonunda, hatta şöyle diyeyim, sonunda Washington açıkça neye yöneldiklerini belirtti. Açıkça NATO'dan çıkmaya gidiyorlar ama bu fiziksel ya da fiili bir çıkış değil. Bugün hoşuma giden bir alıntı vardı, onu önceki bölümde de aktarmıştım. Alman Marshall Fonu yöneticilerinden birinin şöyle bir şey söylüyor, mesela benim bir spor salonu üyeliğim var ama oraya gitmiyorum. Aynı şekilde Amerika'da NATO'da kalabilir ama aslında hiçbir şekilde katılım göstermeyebilir. Maalesef burada 3 nokta koyacağım. Yorumlarınızı aşağıya yazın, kanala abone olup zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.